Eğer arkadaşlarınla beraberken sürekli eğleniyorsan bir parmağını indir. Ne kadar eğlencelisin testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen eğlenmeyi biliyorsun demektir. Ama çok az kişi son soruda parmak indirecek. Eğer daha önce yaptığın bir şakayla herkesi güldürdüysen bir parmağını indir. Eğer daha önce biri sana çok komiksin dediyse bir parmağını indir. Eğer arkadaşlarına sürekli komik videolar atıyorsan bir parmağını indir. Eğer hiç arkadaşlarınla online bir oyun oynadıysan bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer sadece senin ve arkadaşlarının bildiği bir şaka varsa bir parmağını indir. Eğer daha önce bir aile büyüğünü güldürdüysen bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'a basınca çıkan ilk kişiyi güldürdüysen bir parmağını indir. Eğer hiç derste arkadaşını güldürdüysen bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yorumlara yaz ve en komik arkadaşına gönder.